Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı on birinci sınıf soru tipi bankasında fonksiyonlarda uygulamalar son test yani test dört ile karşınızdayız. Toplamda yedi tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci soru biraz uzun bir soru. O yüzden ne yapacağız? Biraz küçülteceğiz sayfayı. Eksi dört eksi bir aralığında değişim hızı negatif ve bir üç aralığında değişim hızı pozitif olan bir fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi eksi dört eksi bir aralığında değişim hızının negatif olması orada fonksiyon azalan olduğunu, bir üç aralığında pozitif olması artan olduğunu. Şekilleri büyütelim. Şimdi A şıkkına baktığımızda eksi dört bir aralığına baktığımızda burada artan bir fonksiyon olduğu için değişim pozitiftir. A'yı direkt eledik. Eksi dört bir aralığına baktığımızda burada fonksiyon e, hem sabitlik var hem azalanlık var. Olmaz arkadaşlar. Negatif olması için mutlaka sabit olmaması gerekiyor. Üçüncü maddeye baktığımızda eksi dört bir aralığına baktığımızda azalan bir fonksiyon. bir dört aralığına baktığımızda artan bir fonksiyon. Bu sanki tanıma uyuyor gibi. bir üç aralığında evet artan bir fonksiyon. C seçeneği şimdilik cevabımız olma ihtimali yüksek. Eksi dört bir aralığına baktığımızda burada hem azalanlık hem artanlık var. Olmaz. Eksi dört bir aralığında da yine burada hem azalan hem artanlık var. Olmaz. O yüzden ilk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi eksi dört şurada, bir burada. Fonksiyon fark ettiyseniz buraya kadar hep azalan. üç burada. Şu kısma baktığınızda ise burada kısımda da artan. Artan yerde değişim pozitiftir. Azalan yerde değişim ne olmak zorundadır? Negatif olmak zorundadır. Çünkü ortalama değişim aynı zamanda eğim demektir arkadaşlar. Unutmayınız. Bir fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta birden fazla maksimum veya minimum noktası olabilir. Fonksiyonun en büyük değeri aldığı noktaya mutlak maksimum noktası, en küçük değeri aldığı noktaya mutlak minimum noktası denir. Evet, birden fazla max min noktalar olabiliyor biliyorsunuz. Yukarıda eksi altı dört kapalı aralığında tanımlı y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonu mutlak maksimum ve mutlak minimum değerlerin toplamı kaçtır? Yani aldığı en büyük değer, aldığı en küçük değer. En büyük değer altı, şurası. En küçük değer de eksi beş. altı ile eksi beş toplarsak bir. Doğru cevap C seçeneği geldiğini söylemiş olacaksınız değerli arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani fonksiyonun aldığı en büyük değer burada, en küçük değer burada. Soru bitti. Soru üç. Rakamlardan oluşan E evrensel kümesinin bir alt kümesi olan B üç, beş, yedi, dokuz kümesi veriliyor. B kümesinin tümleyeni B tümleyeni olmak üzere F, B'den B tümleyeni şeklinde artan bir F fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre F yedi ile F dokuzun toplamı en çok kaçtır?
Şimdi rakamlardan oluşuyorsa B'nin tümleyeni ne olacak? sıfır olacak, bir olacak, iki olacak, dört olacak, altı olacak, sekiz olacak. Şimdi B'den bundan buna gidiyor. yedi ile dokuz en çok artan fonksiyon. O zaman yedinin gidebileceği yer altı olacak. dokuzun gidebileceği yer de kaç olmak zorunda? sekiz olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar F yediye altı, buna da sekiz. Yerlerini değiştiremem çünkü değiştirirsem artanlığı bozacaktır. altı ile sekizin toplamı en çok kaç olmuş olacak değerli arkadaşlar? on dört olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru dört. Aşağıda y eşittir fx ve doğrusal olan y eşittir gx fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi eksi iki üç aralığında f ve g fonksiyonlarının değişim hızları aynıdır. Şimdi eksi iki ve üçte aynı değerleri aldıklarından dolayı arkadaşlar bu değişim hızları aynı olacak. Çünkü ben bunu bulurken nasıl bulacağım? f üç eksi f eksi iki bölü üç eksi eksi iki, g üç eksi g eksi iki bölü üç eksi eksi iki. Yani her türlü aynı değerler. Çünkü bununla bu aynı, bununla da bu aynı. O yüzden birinci madde kesinlikle doğru. F eksi gx eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı birdir. Yani fx eşittir gx olması isteniyor. Bu da bunu sağlayan değerleri zaten çok net işaretledik burada görüyorsunuz. Eksi iki ile kaç? üçte eşitler. Bunların toplamı üç ile eksi ikiyi topladığımızda bir olmuş olacak. Bu da doğru. F iki G ikiden büyüktür demiş. iki şurada bir nokta. Şu bizim G ikimiz. Devam ettirdiğimizde şu bizim F ikimiz. Tabii ki F ikinin aldığı değer G ikinin aldığı değerden daha büyük. Yani tüm seçenekler doğrudur diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza devam edelim. iki bin metre yükseklikten atlayan bir paraşütlü sabit hızla iki bölü üç dakikada yere inmiştir arkadaşlar. Buna göre paraşütlünün havada bulunduğu herhangi bir anda yüksekliğin zamana göre değişim oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada iki bölü üç dakika iki bölü üç ile altmış çarptığımızda metre bölü saniye istiyor bizden. Sadeleştirdiğimizde kırk saniyede inmiş. E, bu da bize şunu söyleyecek. E, sıfırıncı ve kırk, yani benden istediği şu. Bir kere değişim oranı negatif zaten, bunu söyleyebiliriz. Yani sıfırıncı saniyede sıfırıncı saniyede iki bindeyken kırkıncı saniyede sıfırda olmuş olacak. Burada olmuş olacak. Yani şöyle bir iniş yapmış burada. O zaman f kırk eksi f sıfır bölü kırk eksi sıfır ortalama değişim bulmak için f kırk sıfır zaten. F sıfır iki bin bölü kırktan bununla sadeleştirdiğimizde eksi iki yüzü dörde böldüğümüzde eksi elli metre bölü saniye olacağını söyleyebiliriz. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Altıncı sorumuzda arkadaşlar çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Aşağıda bir kenarı dört birim ve ağırlık merkezi G olan bir kare verilmiştir. A köşesinden harekete başlayacak olan bir karınca karenin köşegeni boyunca hareket edecektir. Hareketin herhangi bir anda karıncanın B köşesine uzaklığı aldığı yola bağlı fonksiyonu f olduğuna göre birinci madde f kök iki eşittir kök on, ikinci madde f fonksiyonun minimum değeri iki karekök ikidir. Üçüncü madde f fonksiyonun maksimum değeri dört karekök ikidir ifadelerinden hangileri doğrudur demiş.
Şimdi burada baktığınızda A noktasından başlayacağız ve B'ye uzak. A noktasında olsaydık benim B'ye uzaklığım dört birim olacaktı. Sonra şurada olduğumda biraz daha küçülecek. Biraz daha küçülüyorum. Bakın şurada sonra burada tam en küçüğü alıyorum. Tekrardan artmaya başlıyorum. Şöyle baktığınızda ve en sonda da yine C noktasında da yine dört birim uzaklıkta olacağımı söyleyebilirim. Yani burada aslında şu en kısa olan yer B G olacak. Şurada çünkü burası doksan derece. Hipotenüsler fark ettiyseniz burası doksan derece. En fazla B C ya da B A olacak. Yani üçüncü madde yanlış. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz. dört kök iki değil dört olması lazım. Minimum aldığı yer şurası olması gerekiyor. Zaten dört dört ne üçgeni var burada? Bir dört şurası dört karekök iki olacak ki şu uzunluğumuz iki kök iki, şu uzunluğumuz iki kök iki, şurası da iki kök iki olduğundan ikinci madde doğrudur. Çünkü buralar hep iki kök ikiden büyük olacaklar arkadaşlar, görüyorsunuz. En az alabileceği değer iki kök iki. Şimdi f kök ikinin yani uzunluğun kök iki birim olduğu zamanki uzun, uzunluk kök iki, yani A'dan uzaklaştığımızda kök iki birim uzaklaşmış olacağız. Onu da şöyle silmem gerekiyor arkadaşlar. bir, iki ve üç anladınız herhalde. Şimdi kök iki şurada bir yerde olacak. Çünkü burası iki kök iki. dört, dört, dört kök iki olduğu için şurada bir yerde olacak. Şöyle siyahla gösterelim. Şurası kök iki, şurası kök iki. Benden şu uzunluğu istiyor bak. Şurayı istiyor. Burası kök ondur diyor. Acaba doğru mu? Karenin köşegenlerin en büyük özelliği biliyorsunuz açıortay olması. Yani şu açı kaç derece olacak? kırk beş. Burası da dört. İsterseniz burada hemen kosinüs teoremi yapabilirsiniz ama dik üçgenden gitmek daha basit olacaktır. Şöyle düşünelim. Şuradan çizdiğimizde şöyle doksanı hemen yerleştirelim. Şurası doksan olsun. E, burası doksan ise burası bir, bir, burası üç olacak. Bak burada şuraya m dersek burada bir Pisagor yaptığımızda birin karesi artı üçün karesi m'nin karesinden on eşittir m'nin karesi, m de kök on gelmiş olacak. Yani ben buradan buraya geldiğimde benim uzaklığım ne olmuş oluyor? Kök on. Birinci maddede doğru. Yani cevabın bir ve iki olduğunu söylemiş oluyorsun. Harika bir soru değerli arkadaşlar. Ve son sorumuza geldik. Aşağıda üç tane kabın önden görünümü verilmiştir. Kaplar birim zamanda eşit miktarda su akıtan üç muslukla doldurulacaktır. Kaplardaki suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafikler aşağıda karışık bir sırada gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi bunu en rahat anlayacağımız B. Çünkü B sabit. Yani değişim hiç yok. Hep aynı miktarda dolmaya devam edecek. Yani B'nin doğrusal olması lazım. Bu da bize bunun direkt olarak B olduğunu söylüyor. Yani B bir.
B bir olduğundan dolayı e, burada B seçeneği, C seçeneği ve E seçeneğini eleyebiliyorum. Şimdi ikinci A kabının altı C'ye göre dar. A kabında hızlı bir yükseliş olduktan sonra daha sonra yavaşlama olurken C kabında yavaş bir yükselme olduktan sonra daha sonra hızlanacak. Bu da bize ikinci kabın A olduğunu söyleyecek. Hızlı bir yükseliş var bakın, sonra yavaşlıyor. Burada da yavaş bir yükselişten sonra hızlı bir yükselme var. Yani burada iki, A iki olacak, C de üç olacak. Doğru cevabında A seçeneği olduğunu söylemiş olacaksın. Evet sevgili arkadaşlar, Matematik Feneri ile fonksiyonlarda uygulama test dördü bu şekilde bitirmiş olduk. Bence güzel sorular vardı. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Bizde kalmaya devam edin.